Merhabalar, ben Neslihan Erdur. Remaxkuvars gayrimenkul danışmanıyım. Karşıyaka İzmir doğumluyum. Doğduğumdan beri de aynı bölgede yaşamaya devam ediyorum. 9 Eylül İktisat Fakültesinden mezun oldum. Uzun yıllar önce lojistik sektöründe satış ve pazarlama alanında, sonrasında da otomotiv sektöründe satış sonrası hizmetlerde çalıştım. Ve nihayet 2018 yılından itibaren Remax ailesine katıldım. Remax'ı tercih etmemdeki sebep kurumsallığı, profesyonelliği ve sağlam, güvenilir bir hizmet vermesiydi. Ben de bu hizmet anlayışıyla bu ailenin içerisinde çalışmaya devam ediyorum. Özellikle kendime seçtiğim bölge Bostanlı, Aksoy, Donanmacı mahalleleri. Çünkü hayatım boyunca bu bölgelerde yaşadım. İyi bildiğim, sevdiğim bölgeler. O yüzden sizlere tamamen güvenilir, güvenli bir hizmet vermek için ekibimle birlikte hazırız.